Merhabalar arkadaşlar. Aracımızı şarja takmıştık. Aracımızın şarjı dolmuştu. Şimdi aracımızın şarjını çıkartacağız. Şöyle ayağımızla basıp tek elle zor olacağı için bu şekilde şarjımızı söküyoruz. Kablomuzu da yerine koyalım şöyle şimdilik. Şurada dursun. Aracımız 8641 kilometre arkadaşlar. Bir daha açalım. Evet, bir anlık gözüküyor. Kayboluyor hemen. Ve şarjımız da full dolu, şöyle daha iyi belli oluyor. Aracımızla ilgili bazı testler yapacağız. Daha sonra da aracımıza lityum akü taktırmayı düşünüyoruz. Bu birinci bölüm olacak. İkinci bölümde de bu aracın lityum batarya takılmış haliyle yapacağımız testleri göreceğiz. Şimdi aracımıza yapacağımız testlerden bahsedeyim. Birincisi yokuş testi yapacağız. Sonra hız testi yapacağız. Sonra da bu dolu bataryayla kaç kilometre yaptığını tam olaraktan ölçeceğiz. Ondan sonra da lityum batarya taktıktan sonra da bu aracın aynı testleri tekrar yapacağız. Aradaki farkı görmeye çalışacağız. Yani bu araçlara lityum dediğim arkadaşlar LiFePO4 akü takmayı düşünüyorum. 100 amper gücünde bir akü var. Akü grubu yapacağız, daha doğrusu paket yapacağız. Onu bu araca şu an oturduğum koltuğun altına koyacağız. Tabii bununla ilgili aşamaları da gene aynı şekilde çekeceğiz. Yani bu ilk önce oturduğum yerdeki, yani şu koltuğun altındaki alan maalesef ki bu akünün sığmasına yeterli değil. Yani oraya sığması imkansız. Onun için burayı biraz daha büyütmemiz lazım. Şu koltuğun olduğu kısmı biraz geriye alacağız. Ayaklarımızı o tarafa doğru da birazcık bataryalara yer hazırlayacağız. Daha sonra da bataryayı yerleştireceğiz ve bu aynı yaptığımız testleri tekrar yapacağız. Yani bataryamız yani bizi artık yeniden şarj olması gerektiği zamana kadar aynı şekilde gideceğiz. Diğerinde de aynı testleri yapacağız. Aradaki farkı daha iyi göreceğiz. Hem yokuşta nasıl çıkıyor, hem hız olarak farkı oldu mu? Yani biz arabaya güçlendirme falan yapmayacağız. Sadece aküleri değiştireceğiz. O kadar yani. Şimdi hız testimize başlıyoruz. Şu anda Ataşehir'deyiz. Gördüğünüz gibi hemen otobana girdik ve şöyle sağa doğru sinyalimizi verelim, sola doğru. Şu anda arabamız 54 km hızla, 55, 56, yani 57 oldu. Şu anda bu yaptığımız testi jel aküyle yapıyoruz. Yani arabanın orijinal aküleri bunlar. Daha sonra da lityum LiFePO4 aküleri taktığımız zaman aynı testleri aynı yerde LiFePO4 aküleri yapacağız. Şu anda 57'ye kadar çıktı hızımız. 57'nin üstüne çıkmıyor. Yani bu hız testiydi. Şimdi bundan sonraki yapacağımız test de yokuş testi.
Şu anda hemen Finans Kent'in karşısındayız ve yokuş testi yapacağız. Bakalım bu yokuşta aracımız ne kadar yavaşlayacak en son. Yani en düşük noktayı baz alacağız. Daha sonra lifepo4 aküyle de çıktığımız zaman da aynı şekilde en düşük kilometreye düştüğümüz noktayı baz alacağız. Şimdi arkadaşlar kaldırdık. Burası da şöyle göstereyim arkadaşlar. Bayağı dik bir yokuş. Yani şu an bastım. 30'a kadar çıktı. Vallahi çok iyi. 31, 32. Ve yokuşta gayet dik arkadaşlar. 38'e kadar çıktı. Bu Finans Kent'in hemen karşısı Soyak. Yolda leş gibi arkadaşlar. Bozuk bozuk. 38-39'a çıkıyoruz şu anda. 39'a çıkıyoruz. Burada bir set var. 40'a çıktık. 39-40. Yani 39-40'la buraya çıktık arkadaşlar. Şu an 41'e çıktı. Tabii yokuşun sonu geliyor. 42-43'e doğru artık yokuş bitti çünkü. Evet. Evet arkadaşlar. Yokuş testimizi de yaptık. Videomuzu da aldık. Şurada hemen bir kontrol edeceğim videomuzu. Hemen şunu da belirtelim. Biz bu yokuşlu testini ve yol testini yaparken bu arabanın kilometresine göre yapıyoruz ama bu arabanın kilometresiyle gerçek kilometre tabii ki farklı. Biz lityum aküyle biz lifepo4 aküyle de bu testi yaparken gene aynı arabayla aynı şekilde yapacağız. Yani bu ne gösteriyorsa sonuçta o, ne kadar aradaki fark olduğunu bizim amacımız o. Yani lifepo4 aküyle jel akülerin arasındaki farkı görmek amacıyla biz bu testi yapıyoruz. Ve gerçekten de jel aküyle de şu yokuşu şu anda iniyorum. Frene basarak iniyorum. Yani çevremizdeki en dik yokuşlardan birisi burası tahminime göre. Daha dik bir yokuş da vardır muhakkak ama burası yolda set olmadığı için ben burayı tercih ettim. Evet arkadaşlar, yokuş testimiz de böyle. Bundan sonrası menzil testimiz kaldı. 1841'di. Şu anda da 1860'larda bu testi yaparken birazcık dolaştık. 1860'lara kadar çıktı menzilimiz. Bundan sonrası menzil testi arkadaşlar. Yani sabahki kaldığımız yerden testimize devam ediyoruz. Daha doğrusu testimizi tamamlamak üzereyiz. Sabahleyin aracımızla çıkmıştık. Hız testi yapmıştık. Sonra yokuş testi yapmıştık. Şimdi de menzil testimizi tamamlamak üzereyiz. Araba tahminime göre 60 kilometreyi bulmuştur şu ana kadar. Şimdi Ümraniye'den geliyorum. Ve aracımız gayet normal bir şekilde gidiyor. Tabii gaza çok fazla yüklenince elektriği kesiyor. Bakın şu anda basıyorum. Kesmedi. 44'te gidiyoruz. 45 oldu.
Ama tabii yokuşa geldiği zaman çok yavaşlıyor şu anda araba. Onu söyleyeyim. Şimdi bak mesela kalkış yapacağım. Hızlanacağım daha doğrusu. Gaza bastım. 25 ve elektrik kesti bakın. 27. Sonra ayağımı gazdan çekiyorum. Tekrar basıyorum. Gaz yiyor. Ama yavaş yavaş gaza basarsam araba gidiyor. Sıkıntı yapmıyor. Şu anda bulunduğumuz yolda düz. Onun için şu an yarım gazla gidiyorum. Şarjımız azaldığı zaman aracımız yarım gazla giderseniz devam ediyor. Ama gaza sonuna kadar basarsanız amperi fazla çektiği zaman elektriği direkt kesiyor. Çünkü akümüz artık boşaldı. Şu anda ben 28'de gidiyorum. Düz yol. Normal. Basarsam, yavaş yavaş basarsam hızlanıyor. Ama gazı seri şekilde basarsam, kısa sürede, kısa mesafede hızlandırmak istersem maalesef elektriği kesiyor. Çünkü artık araba şarj et beni diyor yani. Şimdi durduğumuz zaman da toplam kilometreye bakacağım. Kaç kilometre yapmışız? Sabahleyin bir hatırlatayım. 8641 kilometredeydi araba. 8641 kilometreden bakacağız kaç kilometreye gelmişiz. Şimdi arabamızın kilometresine bakacağız. Tam belli olmuyor ama tam 8700 kilometrede arabamız. Araba 8700 kilometrede. Yani sabahleyin çıkarken 8641'di. 59 kilometre olmuş. Aracımız şu anda şarj istiyor. Yani 59 kilometreyi de birazcık aracı performanslı olarak kullanarak yapmıştık. Testlerimiz olmuştu. Testlerimizi falan yapmıştık.